Şey değil. Hatta burası gibi değil ama
100 lira olsun mu?
İşlerimiz olsun.
Mavi poşet verin. Oradan bir mavi poşet. Anne ne kadar?
Dur bakayım. Abi neredeyiz? Semt pazarındayız. Semt.
Kazanmaktan sonra deli ben amacım buraya niye geldim? Bir şeyler kazandım.
Kendi ürünüm.
Yok abi, biz de alıyoruz. Ne de geldi? Biz de gidiyoruz köylerden falan alıyoruz. Orada ben amcaoğlunun evi
Avara sensin bak. Ben çalışıyorum işteyim, gördün mü? Ben kimsenin mesajına bakamıyorum. Kimseye mesaj yazamıyorum. Teşekkür ederim takip ettiğiniz için ve de izlediğiniz için ve de beğendiğiniz için. <laughs> Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Bak size güzel semt pazarlarını gösteriyorum bakın. Limoncu.
Abla kolay gelsin.
Sağ olasın.
Neyli var ablam?
Patatesli var, ıspanaklı var.
Patatesli verip dededen alıyorsun parayı.
Tamam.
Ha, bir tane patates.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Ne demek. Sen şu şöyle tut da şuralar çeksin. Teşekkür ederim. Bak, kameramancıyı da buldum.
Evet.
Kameramancıyı da buldum. Kameramancıyı da buldum değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bak nasıl izliyorlar gördün mü?
Evet. Şey almışlar hani okulda çocuklar yazılı falan oluyor ya, böyle bir tane kağıt almışlar. Hemen onun üstüne kesiyor sacın üstünde. Onun üstüne koyup veriyor, servis yapıyor. Sen de öyle yap.
Allah Allah.
Bak sana söyleyeyim. Ha. Ben oturup bakıyorum onların yanına.
Ne diyorum? Çok gezenin biri.
Ha, işte gittim gördüm. Onlardan hemen üstüne koyuyor.
Gözlemeleri de çek abla.
Hemen orada kesiyor şeyin üstünde.
Allah Allah.
Evet. Hemen onlarla servis yapıyor.